Kankim isim neydi?
Şaman.
Şaman. Sen Bağdaş kurup otur sen rahat izle. <laughs>
Beni tanımadınız.
Şaman Bey mi? <laughs>
Abi biz Müslüman olduk senden sonra.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii.
İlk gelişte size kitap hediye etmiştim, kendi kitabımı. Onu da okumadınız herhalde.
Okudum. Şamanizm.
<laughs> Yok, alakası yok.
<laughs> Üstüne almış.
Sen bırak.
Sana neden şaman yani ne sebeple koymuş?
Ya benim babam ölmüş, ben 43 günlükken yıldırım çarpmış.
<laughs> Pardon dur dur bir saniye dur.
<laughs> Ulan çok bomba etkisi oldu ya abi.
Ama Şaman sen de fıkra... Ne fıkra mı anlatıyorsun? Ne biçim anlatıyorsun amına koyayım ya?
Lan bu eğlenceli.
Mikrofonu al. Abi ne yapayım, görmedim etmedim, tanımadığım adam nasıl anlatayım?
Ne demek tanımadım adam? <laughs> Allah! Bizim suçumuz mu ya?
Abi babam şaman olsun istiyormuş. Niye olduğunu bilmiyorum. Nereden duydu, ne yaptı hiçbir bilgim yok. Ben köyde doğmuşum. Annem çok hastalanmış. Beni köyde bırakmışlar. Annemi hastaneye götürmüşler. Ben ilk 15 gün inek sütü içmişim.
Hiç yok muymuş bir memesi olan bir kadın yani şey.
Kanka memesi olunca süt mü geliyor? Hamile olma.
Ay süt veren bir kadın yok muymuş ineği?
Herhangi meme yalayıp bu ne ya hanımefendi süt gelmiyor bunlar.
Bütün köyü geziyor. <laughs>
Sonra doktor demiş ki babama, annem için bu kadın ölür. Çünkü durumu çok kötü. Hani hazırlığınızı yapın, cenaze ve benzeri. Aradan bir 15 gün geçmiş, ölmemiş annem. Sonra köye gelmişler. Ben çok zayıfmışım, ölme derecesine gelmişim falan.
Ay.
Hani inek sütü içtiğim için. Bir gün babam demiş ki hani anneme, bu çocuğun adı nasıl olsun? Sen ölecektin. Ben ilk önce Şaban'ı kabul ettim. Ölünce hani gözün arkada gitmesin diye. Şimdi ölmedin.
Şaban ol.
Aynen hani nasıl yapacağız Şaban?
Babaya bak.
Çok pardon özür dilerim. Babam annenle şöyle bir konuşma mı yapmış?
Babaya Allah çarpmış.
Aşkım sen öleceksin diye ben Şaban <laughs> koyarız dedim. Sonrasında şaman yaparım. Sen de ölmedin şimdi Şaban mı kalacakmışım? Gerçekten bunu mu demiş bana?
Ya buna benzer muhabbet.
Bence ineğin de bir söz hakkı var. İneğe soralım. <laughs>
Sonra aradan işte bir 43 gün geçiyor dediğim gibi doğumumdan itibaren. İşte babam tarlaya gidiyor bir yaz günü. Yağmur bastırıyor, yıldırım çarpıyor, ölüyor. Ondan sonra annem hani adam öldü, gözü arkada gitmesin, çocuğun adı Şaman olsun diye. Annem iyileşip geliyor ya köye, işte geliyorlar falan. Bir gün annem babama şunu soruyor. Diyor ki ben çok hastalandım, ölecektim. Ben ölseydim başka biriyle evlenir miydin diye soruyor.
İnek var falan. <laughs> Ne demiş falan ne demiş?
Benim ömrüm uzun, seninki kısaysa Allah benden alsın sana versin demiş. 15 gün sonra ölmüş.
Çok güzel bir hikaye. Ne kadar tatlı adammışsın lan.
Eyvallah.